Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, uzun zaman oldu vlog atmayalı.
Merhaba.
Çünkü ben yoktum ve artık vlog sayılarımızı arttırıyoruz. L G S de bitti. Yaşasın, kurtulduk. Nasıl geçti?
İyi geçti.
Güzel miydi? Diğer sınavlarından.
Yani.
Ortalama kaç puan gelir?
Bizim okulun sınavları daha zordu.
Ortalama kaç puan gelir sence?
Bir bugün kitapçığımı bir alayım.
Evet, kitapçığı alalım. Ee, bakacağız. O anları da çekeriz arkadaşlar. Bugün işlerimiz çok. Masalın çünkü çarşamba günü neyi var?
Evet var.
Mezuniyeti var. Evet, mezuniyet günü an ve an çekeceğim zaten.
Ayakkabı bulamadım ben.
Hala bir ayakkabımız yok. Kendisi beğenemedi. Mezuniyetimizi an ve an çekeceğim zaten.
Hayır, elbisemi bilmiyorsunuz.
Evet, elbisenin giyilişi, işte süsleniş, püsleniş bütün halleriyle çekeceğiz. Şimdi bugün nereye gideceğiz? Hanımefendi manikür pedikür istiyor. <laughs> Evet.
Sonra dişçiye de gideceğim.
Dişçiye de gideceğiz.
Dişçiye sen götürsen o zaman benim sefer.
Dişçiye bakarız. Nerede tam?
Video çekersin.
Bak bak. Nerede ki dişçi tam?
Şu çarşıya giderken şu devlet hastanesinin oradan şeye girmeden şey, sağdan gidiyorsun dümdüz geliyorsun. Ben biliyorum sen ben
Park. Park yerleri kolay mı?
otopark var zaten karşısında koca.
Ha, olabilir. Olabilitesi yüksek. Neyse, bakarız yine. Evet arkadaşlar, bugünümüz başlasın. Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz? Masal Hanım'ı manikür ve pediküre götürüyoruz. Mezuniyet hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor. Daha sonra da okula uğrayacağız ve L G S kitapçığını alacağız. Bakalım neler olmuş, neler göreceğiz. Puan, o kitapçıkta yazılı mı Masal? İşaretlediğiniz kitapçık mı o? Verecekleri kitapçık, işaretlediğiniz kitapçık mı? Vay, tamam, çok heyecanlı bir bekleyiş olacak. Şimdi bakalım manikür pediküre gidiyoruz. Neler yaptıracak biz de merak ediyoruz. Evet Masalcığım, geldin manikür pediküre. Rahatın, keyfin yerinde.
Bu arada manikür çarşamba çarşamba tırnak da pedikür değil.
Ha? Evet. Ha, tırnak, manikür şimdi olmuyor musun?
E, çarşamba bence daha iyi ama
Ha. Bu ha.
Protez tırnak yapılırken zaten manikür yapılacak. İsterseniz bugün de yapılabilir. Benlik hiçbir sıkıntı yok.
Ha. Ya hangisi?
İşlem öncesinde de yapılabiliyor ama Gamze Hanım
Ha.
o zaman bugün de yapalım.
kendisine göre de yapabilir.
Tamam, o zaman çarşamba yapalım ama.
Ya bugün de yapalım.
Niye iki defa yapalım? Etin mi uzayacak? Belki kendine göre yapar yani. Yapacağı şey, şeye göre daha uygun yapabilir. Zaten mezuniyetin akşam yani. Burada böyle keyfi yerinde.
Ben kesin beş saat hazırlanamam.
Bence de saçları. Burada saç yok değil mi?
Yok, hayır maalesef.
Keşke olsaydı, böyle tam takım çıkardım şuradan. Evet, bakın şeyler de atılmış suyuna. Rahatsın.
Ayağımı çekiyorsun sen.
<laughs> Ayağını çekmiyorum.
<laughs> Yürü git.
<laughs> Ayağını çekmiyorum ayağını. O zaman bugün senin kısa sürecek. Ben bir cilt bakımına gireceğim.
İşe gir o zaman ya.
Neye?
Şey.
Çok uzun sürmez ya benimki. Sen de beni bekle. Ben seni bekliyorum ya şimdi burada.
Beni beklerken yap diyorum ben de.
Ha yok işte ne zaman ablanın işi biterse bir tane abla cilt bakımında onun bitince beni yapacak. Bunlara bakın. Rengarenk. <laughs> Ayağını çekmeden. Ay çok güzel ya.
Belki pembe çekmesem iyi olur.
Pembe. Suyunu çekeyim bari <laughs> suyunu. Neyse çarşamba da geliyor.
Bir de bugün dişçiye de gideceğim.
Dişçin tam dişçiye gideceğiz evet. Bugün çok yoğun.
Evet.
iki üç günü masalı harcıyoruz.
Bir de
Neymiş? Ortaokuldan mezun olacak. Bunun lisesi ne olacak masal?
Bu ayağımızı suya koyuyoruz.
Evet. Sonra da aa, ayağını çekebilir miyim?
çok güzel.
Tekini. <laughs> Suyun içinde gözükmüyor.
Kapatayım bu ayağı.
Dur ayağını, ayağını çek. <laughs> Tamam çektim. Ayağını çekebilirmişim. <laughs> İnsan ya ne var ayağında? Gayet güzel ayaklarım var. Büyük diye mi?
Ne alaka? Ayaklarım gayet güzel bu arada.
Ee, niye çektirmiyorsun? Ayağın hoca sürülecek ama bugün değil mi?
Ayak. Evet.
Hı, tamam.
Ayak yani.
<laughs>
Ne bileyim ayak.
Tamam. Sonra sen benim cilt bakımımı çekersin. Eksi on beş derece cildimi soğutacaklarmış. <laughs> Evet.
Olmayacağım ya.
Öykücüğüm. Hiç Öykü'nün böyle istek... Öykü acaba sen de mezuniyetinde böyle isteklerde bulunacak mısın bana? Çok merak ediyorum. Bence kesin bulunursun.
Allah Allah, L G S motivasyon.
L G S'ye bak be. Bize pahalıya patladı. <laughs> İnşallah kazanırsın da bütün bunlar şey olur.
Tabii canım.
Öykü sen de oje istiyor musun bugün? Hı? Bugün mü çarşamba mı yaptıralım?
Çarşamba.
Tamam çarşamba yaptıralım. Evet arkadaşlar manikür işlemimizi bitirdik. Masal Hanımcığım memnun kaldı mı canım?
Evet, çarşamba günü bu arada bir daha gideceğiz.
Evet çarşamba günü jel tırnak yaptıracakmış kendisine.
Çarşamba.
L G S.
Bakacağız bakalım ilk deneyimi.
Ben de çarşamba günü ayaklarımı model yap.
Kesin şu an iki gün model bakar. Öykü sen
Ben çarşamba günü masalın,
Yo belli ki yani, göstereyim mi?
model bulmuş.
masalın yapacağını yapacağım.
Göstereyim mi?
Göster bakalım. Çarşamba günü arkadaşlar yandık biz yandık. Evet göster.
Bunun e, gümüş halini yapacağım.
Çok abartı.
O kadar uzun olmayacaktır muhtemel.
Uzunluğuna bakma, modeline bak.
Modeli çok güzel evet. O zaman ayakkabılarını gümüş bulman lazım.
Ee, ay, bir, bir, bir ayakkabı bulabilirsem artık rengine sonra bakarız. Öf ya, dalga geçmeyin.
<laughs> Şimdi biz dişçiye gidiyoruz arkadaşlar. Diş tellerini değiştireceğiz. Diş tellerinin lastiklerini mi değiştiriyoruz?
Lastik lastik.
Ha, onları değiştireceğiz. Sonra da birazcık küçük bir A V M turu yapacağız. Bugünümüzü bu şekilde noktalayacağız A V M orasında.
Aras'a Park anne, A V M bile değil orası.
Haydi bakalım gidelim.
Anne A V M.
Salcım Aldık mı kitapçıkları?
Aldım ben. O ne ya? Sürüne sürüne buldum ha.
Beş saat aradık arkadaşlar.
Arkadaşlarımınkini buldum, kendimkini bulamadım.
Evet, en son, en son bulduğumuz kitapçık senin kitapçığın.
En alttayım.
Evet, en alttaydı. Şimdi kitapçığımızı da aldık.
Anne ben niye bunu giydim ya?
Doğru yanlışı bakacağız.
Topuklu yürüyormuş gibi hissettim.
Evet. Terliklerini giydi. Benim terlikleri, ayaklar artık benimkiyle aynı oluyor.
Ama aynı numara.
Şimdi gidiyoruz.
Çok rahatsız, hiç beğenmedim.
Dişçiye gidiyoruz. Bugün çok yoğun böyle.
Lastiklerimi yine yapacağım.
Evet, lastiklerini yapacağız. Şimdi gidiyoruz bakalım. Kitapçığa da akşam eve gidince bakarız.
Hangi renk yapayım? Bir dahaki Instagram'dan anket mi yapsak? Hatta şimdiden yapayım ben.
Ben diyorum kitapçık, bu diyor te- tel.
Burada durdu.
Masal, ne renge karar verdin?
Lila seçmişlerdi, anket yaptım.
Lila daha önce taktırmış mıydı?
Hı. Hayır, mor yapayım.
Böyle koydu.
İnternetin açarsan bakabilirim.
Hayır. Leo.
Ama önde şu an gibi.
Leo. Leo oyuna daldı.
Şöyle şuraya sokmasın. Bak görüyor musun? Bak böyle aralara girsin. Burada biraz kanama acıma olabilir. Ama e, vazgeçme. Bir tık şöyle bastırarak fırçala ki o kanama tamamen geçsin. Bazen
Dişçiden çıktık. Şimdi kısa bir mola verdik. Küçücük bir A V M turu daha yapacağız. Sonra evimize doğru gidiyoruz ve kitapçığa bakacağız. Bakalım masalın kaç doğru kaç yanlış. <laughs>
Ve P S oldu.
Evet. Leo da bizimle geldi. Artık aşıları bitti arkadaşlar. Yani bitmedi de artık dışarı çıkabilme aşıları bitti.
Çok az kaldı. iki, iki, iki.
Öyle söyleyeyim size.
Hani bugün ne olduğunu anlatsana.
Evet, Leo ilk defa dışarı çıktı ve bir köpek saldırdı. Öykü onu zar zor kurtardı. Dikkatli davrandı.
Böyle il- ileriye çektim, babam da kucağına aldı.
Oy evet, ilk çıkışta lokma gibi yutacaklardı çocuğumu.
Böyle bak. Böyle bakıyordum.
Sen ne yapıyorsun çocuğum, o ne? Ha?
Öyle.
Onun ne olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ha? Evet, hadi gidelim mi A V M'ye?
Evet gidelim.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Evet, masala şu an şort bakmaya geldik.
Balon. Olur.
Köpek kovalamış, yırtmış gibi.
Arkadaşlar.
Evet.
Eğer olmasını istiyorsanız böyle bir taktik var.
Hmm. Evet.
Şöyle alıyorsunuz. Ve eğer kafanız oluyorsa olmuyorsa bir büyüğünü alıyorsunuz değil mi?
Ha. Dene. Evet. Oluyor.
Tam kafam sarması mı gerekiyor?
Kafam saracak.
Hayır. Yanında diyorum.
Oluyor.
Oldu.
Ama ay, <laughs> biz bir bakalım. Biz bakalım.
Ama tam kafasını sarması gerekiyor herhalde.
Evet, başka yerlerde bir bakalım.
Bakmayalım, bunu alacağım ben de.
Tamam.
Oluyor mu bak bu?
Oldu oldu.
Denesek mi?
Bu arada terliklerim şaka mı?
Geçen denemeden aldık, sonra olmadı.
Tam fişini atmazsın, getiririz. Şu an denemek için bekleyecek halim yok.
Evet. Evet.
Bak.
Ka-
Arkadaşlar anne mister D'ye gidelim.
mister D.
Orada anne orada şey var.
Bence bir büyüğünü alayım.
Hayır. Gel o zaman dene.
Deneyeceğim.
Ya anne denemesin.
Hadi. Evet arkadaşlar, yine elimiz boş gidiyoruz. Ne bir ayakkabı var, ne bir şort var. Hiçbir şey bulamadık.
Outlet'e gidelim. Hadi ne gel ne? Gelme be o zaman. Outlet'te şey var mıdır Troy?
Troy ne yapacaksın?
Tablet alacak.
Allah'ım ya Rabbim. Birisi tablet der, birisi ayakkabı der. Neler olacak bakacağız. Ne bulacağız? Şu an hiçbir şey bulamadık.
Kesin ayakkabı.
Umurumuz. Neye?
Çıplak ayakkabı.
Çıplak ayakla git, daha rahat edersin hem.
Ha anne jelibon.
Biri jelibon diyor.
Boşuna mı tırnaklarını yap?
Haydi bakalım gidiyoruz. Sen bu gidişle ayakkabısız geçeceksin. Durun burası bu, bu doluyor. Ay bir şöyle gidelim. Durun <laughs> kendi arabamızı oraya gidelim. <laughs> Masal da terliklerle yürüyemiyor. Çek. Öykü. Ne oldu? <laughs> Ne?
Anne.
Bak geri hadi yürü, yürüyemiyorsun neyse de durduğun yerde de olmuyor yani.
Boşluk var orada o yüzden.
Neyse şimdi gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah bugün buluruz çünkü stres stres.
Pembesi Allah.
Sen şeye baktın mı Oksa'ya? Ay ters.
Baktım. Benim ayakkabım beyaz var mı diye baktım.
Ha?
Çok güzel bir şey buldum da.
Ve
Beyazı yok.
pembe vardı. Pembe giyeydim beyazın altına. Her şey olur beyazın altına. Öykü olsa pembe giyerdi.
Giyerdim.
Giyerdi.
Ojelerim pembe yansımalı yaptım.
<laughs>
Modelimi göstermiştim değil mi?
Aa, çok sıcak anne.
Evet gösterdim. İnşallah sabah buluruz da yoksa çok geç olacak.
Ne ya? Altı buçukta başlıyor.
Çok sıcak arkadaşlar.
Altı buçukta başlıyor. Üç buçukta orada olun demişler. Ne yapacağız ki üç saat?
Saçın başın ne olur ki senin?
Anne çok sıcak.
Mahvolur saç baş. Tamam.
Ne yapacağız ki orada?
Gidiyoruz Öykücüm, gidiyoruz.
Bir de
Arkadaşlar Leon'un dışarıya ilk çıkışı ve görmüş olduğunuz gibi korkarak ilerliyor.
Çok zorlanıyor.
Çünkü ilk çıkışında bir köpek tarafından saldırıya uğradı. <laughs> Leo'cum gel. Hadi gel. Leo. Hadi gel.
Böyle böyle alışacak.
Hadi inşallah alışacak. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Yaptı yine. Masalcığım, e, ayakkabını aldık. Bulduk arkadaşlar ayakkabıyı. Ayakkabıyı gösterebilir miyim?
Çok şükür beş.
Göster.
Ayakkabıyı göstereyim. Elbiseyi çarşamba günü göstereceğim.
Bir şey diyeyim mi? Artık almam lazım diye yani almasaydım var ya çıplak ayak gidecektim.
Heh. Bakayım.
Bunu aldım.
Evet, ayakkabı bu şekilde. Çünkü elbisemiz de beyaz. Çarşamba günü elbiseyi de görün.
Elbisemi bence artık gösterebilirim.
Hayır hayır. Çarşamba günü gösterelim.
İyi, bunu ne zaman atacağım bu videoyu?
Bunu yarın atarım.
Ya son gün ne olacak?
Hayır hayır olsun. Merak olsun.
İyi yarın, yarın ben video çekmeyi denesem. Arkadaşıma gideceğim ya ben.
Aa, süper olur.
Yarın sabah sen başla video, ben devam ettiririm.
Tamam.
Ben arkadaşıma gideceğim.
Bunlara ne zaman bakacağız? Doğrular yanlışlar. Asıl soru bu.
Sen bak, ben bakmak istemiyorum.
L G S ters.
Bakalım mı? Şimdi ben o zaman kalem getiriyorum ama benim C kitapçı, sen A'dan şu şu soru şu diye, diye okuyacaksın.
Hay bakalım. Sen kaç kalem getir.
Bekle beni, ben kalem getiriyorum.
Tamam. Haydi bakalım. Haydi ay çok heyecanlı bakalım. Kaç doğru kaç yanlış kaç puan geliyor masal için. Arkadaşlar aranızda L G S'ye giren var mı bakayım. Bayağı zor muydu kolay mıydı bilmiyorum.
Bir şey değil mi? Anne ben böyle TikTok'ta falan paylaşmışlar tamam mı bazı soruları?
Oo, bayağı karalamış. Ha.
Oha ha bak herkes cevabı Deniz yapmışmış. Bu arada bunu çok zor diyorsunuz da yanlış yapmamışım inşallah da kolaydı bu arada.
İnşallah yanlış değildir.
Bak sorularımı göstermez misin? Lütfen.
Neden? Soruları bilen biliyor zaten.
Allah Allah. E hayır yani benim işaretlediğim cevabı herkes paylaşmış. Herkes D yapmış tamam mesela atıyorum bir soruyu. Sonra cevap A çıkmış. Bu nasıl A diye çıldırıyor herkes. Çok saçma.
O zaman telefonunu ver.
Bir tane soru.
Ee, sana attığım cevap anahtarından ben sana söyleyeyim. Sen de devam et.
Tamam. İnternetim var mı?
Arkadaşlar çok heyecanlı bu arada. Bunu şimdi şuraya koyacağım ben masanın önüne. Oradan biz devam edelim.
Yarın havuza gireceğiz. Arkadaşım bikini al yazmış. Bunu.
Ha ha ha. Arkadaşının da numarasını bana at da annesini de, annesinin bir numarasını atsın. Sorayım annesine biz geç gelebiliriz. Ayıp olur mu? Ayıp olmaz mı? Olur olur, sen annesinin annesinin numarasını at.
Aa, sözleri açtım.
Türk neyden baş, başlıyoruz? Türkçeden mi?
Turkish. Şimdi sen bana bir A diyeceksin ama bunun birinci soru.
Türkçeden başlıyoruz arkadaşlar.
Ama bize iki tane alet lazım.
Hı. Nasıl?
Birinden soruyu açacağız, birinden bunu açacağız. Çünkü burada bir A diyeceğim, ben nereden anlayacağım?
Ha, evet arkadaşlar.
Dur. Öykünün telefonu nerede?
Öykünün telefonundan al. Öykünün telefonundan mı tabletinden mi? Nerede? Ne var orada? Telefonu varsa telefonundan. Aa, çok heyecanlı.
Ya bu kızın hiçbir zaman şarjı yok ya.
Bakalım.
E tamam git gel yapacağız o zaman. Bir A. Birinci soruya geç. Birinci, en üstte git.
Bir A. Oo, çok ucu, çok arkadaşlar şimdi ben kısa bir mola veriyorum. Birazcık ilerleyince size tekrardan bağlanacağım.
<laughs>
Birazcık baktık sonuçlara. Ne durumda?
Bir şey diyeyim mi?
Aha.
O orada yazdığı gibi çıkmıyor bu arada. Çünkü o grafik okumalı flüt sorusunu falan gördüm, herkes yanlış yapmış.
Hmm.
Ben doğru yaptığım için çok kişinin yanlış yaptığı soruya oradan daha fazla puan geliyor. O yüzden ben ondan daha yüksek gelecek eminim. Ee, fen ve Da bir sorun var sanki.
Evet arkadaşlar, fen ve inkılapta bayağı bir sorun var. Ee, diğerleri normal, yani iyi sayılır. Birazcık da Türkçe daha iyi olabilirmiş.
Ama Türkçe, ben Türkçe ve fen seçiciydi bu arada.
Türkçe iyi olsaydı bence çok başka olurdu.
Türkçe Türkçe kaç senedir zor yapıyorlar, yeter yani.
Evet arkadaşlar, Türkçe sınavında böyle grafik falan var yani eskiden.
Ya o grafiklerin hepsini doğru yaptım zaten. Çok saçma sapan sorular yanlış.
Eskiden böyle sorular yoktu hiç. Yani işte paragraf verirlerdi altına şey, anlatım bozukluğu, ses bilgisi falan filan.
E vardı zaten.
Ama burada grafikler falan da var.
E azıcık puan diyor.
L G S birazcık saçmalık bence arkadaşlar. Neyse, önünüze bakın, lise güzel güzel okuyun ki ünivers-, en önemli şey üniversite sınavı. Şu an bu öğrendikleriniz üniversite sınavına şey olsun.
Sen gireceksin ha.
Evet, cumartesi günü.
Annem üniversite sınavına giriyor.
Cumartesi günü ben de sınava giriyorum. Bakalım.
Psikolog olacak.
Bir de benim puanım çok daha yüksek geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, çalışmadım ama bakacağım, sallayacağım biraz.
Kaçla alıyorlar mesela, kaçla girebiliyor?
Yani iki yüz yetmiş ile falan psikolog olabilirim.
Ne kaç puan üzerinden ama yani? Neye göre o?
Yine işte sizinki gibi beş yüz,
beş yüz üzerinden iki yüzde olabiliyor musun?
iki yüz yetmiş falan. Ama özelde okuyabilirim yani, devlet okulunda değil.
E nasıl yani beş yüz üzerin, beş yüz üzerinden iki yüz yetmiş alınca psikolog mu oluyorsun?
Devlet üniversitesi
Niye L G S'de mesela iki yüz yetmiş alınca fen lisesine giremiyorum o zaman?
olabilirim ama şu an işte bilmiyorum. Şu an ama şey yani daha belli değil. Puanlar değişmiş de olabilir. Bu ülkede her şey değişiyor her an.
Hani TikTok video yapmıştım tam mı L G S için? Bu arada hesaplarımı takip etmeyi unutmayın.
Hı.
Annem şuraya bir yere koydu. Bak birkaç tane kız yazmış.
Hı.
Ay ben de girdim, yüz aldım.
Ne, L G S mi?
yüz aldım.
<laughs> Eyvallah olsun. İyi arkadaşlar,
Gerçek mi şaka mı anlayamadım ama.
bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
Yani yüz bence beş yüz veya dört yüz.
Artık vloglarımızı sıklaştırıyoruz değil mi?
Öpüyoruz.
Tatile girdik. Ee, yazın böyle her gün de atabiliriz.
Yarın çekeyim mi video?
Yarın da masal arkadaşlarıyla sette de çekeceğim.
Anne peki sette çekecek misin vlog? Telefonumu vermezsem sınıfta çekeyim. <laughs>
Bakalım yarın da çekeceğiz. Arkadaşlara sor bu arada, yarın aynı saat ka- kaçta gidiyorlar falan filan. Görüşürüz.
Çıkışta annesi alacak mısın?
Biz yarın kaçta gideceğiz bu arada?
Biz sabah erkenden gideceğiz.
Sabah beni bırakır bırakmaz gideceğiz. Ama provaya yeni...
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşürüz.